Merhaba arkadaşlar. Şimdi size sol tarafa nasıl yanaşılır kaldırıma ve parkımızı nasıl tamamlarız onu anlatmaya çalışacağım. Evet, şimdi yavaş yavaş arabamı ne yapacağım? İleride sol tarafa doğru kaldırıma ileriye doğru götürüyorum. Bakın, gidebildiği kadar kaldırımın ucuna doğru götürtüyorum. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Evet, yanaşmamı yaptım. Fakat ne yapıyoruz? Yanaşmayı yaptık ama tam istediğimiz gibi değil. Bakın, kaldırımdan aramızda mesafe var. Bu sefer ne yapacağım? Arabamı geri vitese takacağım ve tam sola kıracağım. Çünkü arabamın arkasının sola ve geri gitmesini istiyorum. Bakın, gidiyor arkam sola doğru gidiyor, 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 gitti. Kaldırım üstüne gelirmiş gibi hizaladık. Şimdi tam sağ yapacağım. Çünkü arabamın arkasının sağa ve geri gitmesini istiyorum. Tabi bu aralarda sağ aynamıza da bakmayı ihmal etmeyelim. Arabayı bakın yerleştiriyorum, yerleştiriyorum, yerleştiriyorum. Yerleşti arabam. Şu anda lastiklerimi ne yapacağım? Bir düzleştireceğim. Bir yarım tur. Bir tane de tam tur alacağım. Trafik adabı gereği birazcık da öne alıp yanaşmamı bitireceğim. Evet, bu kadar. Arabamı sonrasında da park pozisyonuna alacağım. Evet.